Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülçin. BİM 20 Şubat 2024 kataloğu çıktı. Hadi birlikte inceleyelim. Torku'dan kakaolu fındık kreması 920 gramı, fiyatı 138,50. Dolgulu kurabiye İzmir bombası Miksim'den 220 gramı, fiyatı 25,50. Fındıklı İsviçre çikolatası Swiss Alps'ten 100 gramı, fiyatı 33,50. Şölen'den biskolata Piaret 100 gramı, fiyatı 26. Limon aromalı beyaz çikolatalı kurabiye Ülker'den Hanım Eller 138 gramı, fiyatı 20,50. Ülker'den Biskrem kakaolu 200 gramı, fiyatı 19,75. Ülker'den Coco Prince üçlü 81 gramı 29. Hindistan cevizi ve çikolata kaplamalı bisküvi Eti Kombo'dan üçlü 70 gramı 32,50. Kakao kaplı muzlu mini kek Ülker'den Dankek 162 gramı 22,50. Çilekli soslu mini tart kek Ülker Dankek 150 gramı 22,50. Çikolatalı gofret Ülker'den 7'li 36 gramı, fiyatı 28,50. Fındıklı üzümlü sütlü çikolata Ülker'den 60 gramı, fiyatı 16,75. Fındıklı sütlü çikolata Ülker'den 60 gramı 16,75. Bitter çikolata Ülker'den 60 gramı 14,50. Şöbiyet Antep fıstıklı beyaz çikolata 60 gramı 28,50. Çikolata kaplı fındıklı gofret biskolata Nirvana'dan 100 gramı 24,50. Onlu paket noodle körili 750 gram, tavuklu 700 gramı 50 TL. Orman meyve dolgulu çikolata Pantwist'ten 240 gramı 49. Ayçiçek yağı yudumdan 4 litresi 117,50. Pilavım Efsane'den pirinç yerli 5 kilosu 165. Beyaz çikolata kaplı karamelli bisküvili Bartwix 46 gramı 14,50. Bebeto'dan karışık meyve aromalı sakız 450 gramı 39,50. Antep fıstıklı sütlü çikolatalı gofret Nestle Damak Ala'dan 30 gramı 19,50. Dörtlü Albeni Ülker 40 gramı 23,50. Kakao kaplamalı pişmaniye Miskos'tan 200 gramı 42,50. Glutensiz kurabiye Eti Pronot'tan 85 gramı 23,50. Yer fıstıklı granola Bar Süzber'den üçlü 25 gramı 32,50. Sade ve kakaolu pişmaniye Miskos'tan 150 gramı 24,50. Antep fıstıklı rulo pişmaniye Miskos'tan 220 gramı 42,50. Çekme helva Miskos'tan 240 gramı 42,50. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.